Şimdi bu S H iki yüz elli altı denilen e, kripto paralarda sık gördüğümüz algoritma özel bir fonksiyon. İçine yazdığımız e, veya istediğimiz dosyaları iki yüz elli altı tane sıfır ve birden oluşan bir şifreye dönüştürüyor. E, şimdi burada mesela S H iki yüz elli altı fonksiyonunun içine blockchain kelimesini diyelim ki yazdık. Şimdi blockchain kelimesini e, bu algoritma sadece bir ve sıfırdan oluşan iki yüz elli altı tane rakama dönüştürüyor. Burada olduğu gibi. Şimdi bu iki yüz elli altı rakamdan herhangi bir tanesinin yerinin değişmesi blok zincirin tamamını bozacağı için, aynı zamanda diğer blok zincirlerin e, tarafından kabul edilmeyeceği için asla böyle bir şey mümkün değil. Yani blockchain eğer kelimesini S H iki yüz elli altı geçmiş blok zincirlerde herhangi bir blokta böyle tanımladıysa, yani bu şekilde gösterdiyse bu asla değişmez. Zaten blockchain teknolojisinin en önemli özelliği bu. Geçmişte olan kodlamalar asla değişmiyor. E, mesela burada blockchain e, kelimesinin sadece baş harfi değiştirilmiş. B harfi yerine e, şuradaki B harfi yerine blockchain yerine clockchain yazılmış. Şimdi burada B harfinin C'ye dönüşmesi aslında bu iki yüz elli altı tane sıfır birden oluşan algoritmanın tamamen değişmesi demek. Yani burada incelediğimiz zaman bir ve sıfırların dizilimleri tamamen değişti. Bambaşka bir yazılım ortaya çıktı. E, bu şekilde e, biz blockchain teknolojisinde S H iki yüz elli altı koduyla her türlü kelimeyi, harfi veya daha önceden yapılmış finansal bir işlemi, e, şifreliyoruz ve şifrelen, bu şifrelerin hepsi blok zincir kayıtlarının altında tutulduğu için, geçmişe dönük de değiştirilmesi mümkün olmadığı için blockchain teknolojinin güvenilirliği çok yüksek düzeyde tutulmuş oluyor.